Doktor bey, annem için ben donör olmak istiyorum. Gerekli işlemleri başlatın lütfen.
Kızlar annelerinin kaderini yaşar derler. Bu sözü ne zaman duysam bir korku kaplar içimi. Çünkü ben bir anneyim. Ve ben annemi 7 yaşımdayken kaybettim. İnsan kaç yaşına gelirse gelsin, canı yanınca ilk annesini arıyor gözleri. Onun kucağına sığınmak istiyor. Anne. Anne bugün sana çok ihtiyacım var. Kızım olduğunda anladım. Ben aslında hiç büyümemişim. Ben hala o 7 yaşında kalbi kırık kız çocuğuyum. O kadar korktum ki. Ya başaramazsam, ya yetemezsem ona diye. O gün öyle derin hissettim ki yokluğunu. Kızımı büyütürken hep senin sesini aradım. Hep senin izlerini takip ettim. Hani bana öğrettiğin hareket vardı ya. Kalpten kalbe. Ben onu kızıma da öğrettim biliyor musun? Ben anne olmayı çok sevdim. Çünkü kızımın kalbine her dokunduğumda senin sıcaklığını da hissediyorum. Onunla birlikte yaşayamadığım çocukluğumu yaşıyorum. Yine senin kızın oluyorum. Çok korkuyorum anne.
Kızımın da benimle aynı şeyleri yaşamasından çok korkuyorum. Bir yanının hep eksik kalmasından. Her yol ayrımında nereye gideceğini bilememesinden. Hayal daha çok küçük. Ben onu bir başına nasıl bırakırım? Nasıl giderim? Ben ölmek istemiyorum anne. Hayal'i bir başına bırakmak istemiyorum.